Evet, Adıyaman merkez. Burası. Gördüğünüz gibi binaları gördüğümü görmemiz çok mümkün olan facianın yarattığı büyük etkiyi görebiliyoruz. Burası Adıyaman merkez. Yüzlerce, binlerce hayat burada, bu binalarda son buldu. Gördüğünüz gibi bir yan yatmış bir bina. Bazı binaları gördüğünüz gibi hiçbir şey olmamış. Dimdik duruyor. Evet. Burada Adıyaman bugün on dokuz Şubat iki bin yirmi üç Adıyaman sokaklarındayız ve olan biteni size aktarmaya çalışıyorum bölgeden. Çok çok fazla söyleyecek bir artık söz bulamıyorum. Gördüğünüz gibi binalar. Binalar yandırıyor. Bunlar hep yıkılmaya müsait şu an, bunların hepsi yıkılmaya. Ee, herhangi bir deprem daha olursa bu olan binalarda çökecek. Gördüğünüz gibi burada bir bina daha var, yan yatmış durumda. Araçlar binaların altında, garajlardaki araçlar altında kalmış. Evet. Şu an Adıyaman'da sokakları dolaşıyoruz. Tek tek.
İnsanlar çadırlarda konaklıyorlar mecburen. Gördüğünüz gibi Adıyaman'daki son durum bu şekilde. Şu an aktaracaklarım bu kadar. İlerleyen saatlerde yine size aktaracağım. Farklı bölgelerden, farklı kesitlerle videolar paylaşacağım.